Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar nasıl O B S'nin hani şu ekranın siyah gözü gö-, gözüktüğü ha-, hatayı engelleyebilirsiniz. Onu, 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 onu göstereceğim. Heh, tamam. Heh, açıldı. Şimdi ilk önce sizde, e, bu siyah gözüküyor. İlk önce bunu nasıl düzelteceksiniz onu anlatacağım. E, ben ilk O B S'yi indirdiğimde ben de böyle bir hatayla karşılaştım. Ondan sonrasında orada, e, bir tane kişi oraya, e, bir tane kod yazmıştı ve o kodla, e, özelliklerden kopyala ya, ya yapıştır yaptıktan sonrasında aynen böyle olmuştu. Yani bende de bildiğiniz siyah gözüküyordu. Şimdi ilk önce buraya geliyoruz. Ben size vereceğim aç-, açıklamadaki linkten. Şimdi yazacağınız şey bu. Aynen böyle olacak. Siz orada bir şey olsa da sileceksiniz. Yani siz oradaki şey, siz yani bir şey olmaz, onu söyleyeyim yani. Şimdi siz bunu böyle, şimdi ben bunu C T R L C yapayım. Çünkü önceden yapmıştım. Bakın. İşte böyle yapacaksınız. Hiçbir sorun olmuyor. Şimdi size bunu ilk açtığınızda olmayacak, açılmayacak. Ya. Doğru açmıştık. Şimdi ayarlara gelelim. Ayarlardan da neresiydi orası ya? Hatırlamam lazım. Dur. Heh, gelişmiş. Şimdi ilk önce ben, e, sizde böyle olacak, tamam mı? Sizde böyle direkt üçte on bir olacak. Sizin onu hani burada gözükecek o işleyici yerinde. Siz onu OpenGL yap-, yapacaksınız ve, e, bunu kapatacaksınız. Sonra yeniden açacaksınız. Ondan sonrasında bu düzelmiş olacak. Eğer, e, bu şekilde de olmuyorsa onun başka bir biçiminde, yani başka bir şekilde de anlatırım.
Yani çok işte bu siyah gözüküyordu. Yani çok işte demeyelim de bazı kişilerde siyah gö- gözüküyordu. Yani o bende de olmuştu. Ondan dolayı böyle bir video yapmak istedim. Neyse, bugünkü videomuz bu, bu kadar da görüşürüz.